Genotipli bir canlıda genler bağımsızdır. Burada genler bağımsızdır diyor. Bağımsız genler neydi? Farklı kromozomlar üzerinde yer alan genlerdi. Biz bu canlının diploid mi, haploid mi olduğuna dikkat edecektik. Şimdi şurada neye bakacaktık biz? Bir karakterle ilgili görev alan alel sayısına bakacaktık. 1, 2. 2 alel görev almış. Bu diğerleri için de bakın geçerli. O zaman ben kromozomları homolog kromozom şeklinde çizeceğim. Genler bağımsızdır diyor. Her gen o zaman farklı bir kromozom üzerinde yer alır. Burası bir homolog kromozom. Diğer alelleri de yazıyorum arkadaşlar. Büyük B, küçük B ve büyük D ve küçük D. Şimdi genleri kromozom üzerinde göstermiş olduk. Şu şekilde. Bağımsız olduğu için canlının kromozom sayısını bulun demiş. Şimdi biz bu canlının haploid mi diploid mi olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Ne dedik biz? Diploid dedik. Nereden anladık? Mesela D karakterine bakıyorum. 2 alel görev almış. B karakterine bakıyorum. 2 alel görev almış. A karakterine bakıyorum. 2 alel görev almış. Demek ki biri anneden gelmiş, biri babadan gelmiş. O zaman burada spermle babadan, yumurtayla anneden geldiği için N artı N ne yapar? 2N yapar. Dolayısıyla 2N kromozomlu bir canlı. Her bir alel farklı kromozom üzerinde. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. O zaman kromozom sayım kaç oldu? Benim 6 oldu. Alel sayısı. Arkadaşlar her bir harf aleldir. Biri anneden, biri babadan gelen alellerdir. O zaman her bir harf alel olduğuna göre 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman kaç alel var? 6 alel var. Alel çeşidi diyor arkadaşlar. Bakın şurada küçük a, küçük a. Bunlar aynı çeşit. Bir çeşit burası. Büyük B, küçük B farklı iki alel var. Baskın alel, çekinik alel. İki çeşit burada var. Büyük D, büyük D. Bunlar da yine kendi arasında aynı çeşit. Yani kaç çeşit oluyor? Toplamda 4 çeşit olmuş oluyor. Yine burada bağlı genlere geçiyoruz. Yani bakın ne diyor? Genotipli bir canlıda büyük A ve büyük D kendi aralarında bağlı.
Diğerleri de bağımsızdır diyor. Şimdi bağlı genleri aynı kromozoma yazacağım. Bakın dikkat edin. Büyük A ve büyük D bağlıymış. Aynı kromozomda bakın dikkat edin birbirine bağlanmış oldu. Şu şekilde. Alelleri ne büyük A'nın? Küçük A aleli. Büyük D'nin aleli ne? Büyük D aleli. Şimdi şunları ben yazdım. Birbirine bağladım. Diğerleri bağımsızmış. O zaman diğerlerini de şu şekilde yazacağım. Ayrı kromozom çiftleri üzerine yazacağım. B'yi de yazdım. C'yi de yazıyorum. Bir de X kromozomları var. Bakın X ve X. Pardon Y. X ve Y. Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta şu. İsterseniz şöyle yapayım. Şöyle gösterelim. Çünkü Y kromozomu ile X kromozomunun homolog olmayan kısımları vardı. Şöyle yazalım. Dikkat edeceğimiz nokta. Bakın X kromozomunun üzerinde ne var? Büyük K geni var. Yazdım. Y kromozomunun üzerinde ne var? Küçük K aleli var. Bunun yazılışı bu şekilde olur. Genleri kromozom üzerinde göstermiş olduk. Peki canlının kromozom sayısını bulun diyor. 2N mi yoksa N mi? Önce ona bir karar verelim. Şimdi yine bakıyoruz arkadaşlar. Bir karakterle ilgili kaç alel görev almış? 2. Biri spermle gelmiştir, biri yumurtayla gelmiştir. O zaman 2 alel görev aldığına göre bu canlının kromozom sayısı 2N demektir. Diploid demektir. Her bir çubuk kromozomdu. Bakın 1, 2. Büyük A ve büyük D aynı kromozomun üzerinde birbirine bağlanmış. Alelleri de aynı şekilde 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman bu canlının kromozom sayısı 8. C alel sayısını bulun diyor. Her bir harf aleldi zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane alel var. D Alel çeşidi sayısını bulun diyor. Arkadaşlar büyük A küçük A ikisi de birbirinden farklı. Yani biri baskın biri çekinik. İki çeşit alel var. Baskın ve çekinik iki çeşit alel var. Baskın ve çekinik iki çeşit alel var. İkisi de aynı bakın. İkisi de baskın. Birbirinden farklı değil. Bu bir çeşittir. Tek çeşit. Büyük K ve küçük K. Kaç çeşit? İki çeşit alel var. O zaman 2, 4, 6, 8, bir tane de burada var. 9 çeşit alel olmuş olur. Büyük A ile küçük C kendi aralarında, küçük D ile büyük F kendi aralarında bağlıdır. X bir kromozomdur, alel falan değil, kromozom olarak verilmiş. Genleri kromozom üzerinde gösteriniz. Şimdi önce bağlı olanları yazacağım. Kimler bağlıymış? Büyük A ile küçük C. Evet, büyük A ile küçük C birbirine Bağlıymış. Büyük A'nın aleli küçük A aleli, küçük C'nin aleli de küçük C aleli. Dolayısıyla bunlar da otomatik olarak birbirine bağlı olmuş oldu. Bakın şunlar birbirine bağlandı. Bir başka bağlantı grubu daha varmış. Küçük D ve büyük F. Onları da ben birbirine bağlayacağım. Küçük D ve büyük F. Hemen alellerini de bağlayalım. Küçük D'nin aleli nedir? Küçük D aleli. Büyük F'nin aleli nedir? Küçük F aleli. Şimdi bunlar da birbirine bağlandı. Geriye ne kaldı arkadaşlar? B karakteri kaldı. Onları da hemen yazıyorum. B, E, büyük E ve küçük E, bunlar da bağımsızmış. Bir de kromozomlar varmış. Şimdi buraya dikkat edin. Bu kromozomun üzerinde bir alel yok. X, X. Kromozomun ismi X. Yani bunun ismi X. Üzerinde herhangi bir alel var mı? Yok. O yüzden bu kromozomun üzerine herhangi bir alel yazmıyorum. Mesela büyük K, küçük K yazabilirdim. Eğer böyle yazsaydım buraya ne yazacaktım? Büyük K, küçük K yazacaktım. Ama yazılmamış. O yüzden sorularda buna dikkat edin. Verilen harf X harfi kromozom olarak mı yoksa alel olarak mı verilmiş? Genleri kromozom üzerinde gösterdik. Şimdi B ne diyor? Canlının kromozom sayısı diyor. Bakıyorum bir karakteri aldım. Kaç alel var? 2. Biri yumurtayla gelmiş, biri spermle gelmiş. O zaman bu 2N'dir. 2 alel görev alıyorsa 2N'dir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ne var? Kromozom var. Bu canlının kromozomu 2N eşittir 10'dur. Alelleri sayın. Her bir harf aleldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bunlar alel değildi. Bunlar kromozom ismiydi. Dolayısıyla alel sayım kaç oldu? 12. D çeşidi. Çeşidi. Şimdi baskın çekinik. İki çeşit burada var. İkisi de aynı çeşit. Küçük c, küçük c. Ne yaptı? 2, 1 daha 3 oldu. İkisi aynı çeşit. Bir de burada var. İkisi farklı çeşit. 2 de burada var. İkisi farklı çeşit. 2 burada var. İkisi de farklı çeşit. Burada var. Burada alel yok. O zaman 2, 3, 4, 4, 2 daha 6, 8, 10. 10 tane, 10 çeşit ne varmış? Alel varmış. Genotip fenotip çeşidi hesaplaması yapmıştık. Orada formülleri tekrar hatırlatalım. N eşittir alel sayısı idi. N çarpı N artı 1 bölü 2. Bu formülümüz neydi? Bu alellerle çıkabilecek genotip çeşidi sayısı idi.
Mesela N eşittir yine alel sayısı, o da eşittir ne sayısıydı? Homozigot sayısıydı. Homozigot çeşidi sayısı. Bir de fenotiple ilgili bir formülümüz vardı. N eşittir alel sayısı, E eşittir eş ya da eksik baskınlık sayısı. Neydi formülümüz? N artı E, yani alel sayısına eş ya da eksik baskınlık sayısını ekliyorduk. Fenotip çeşidi sayısını veriyordu. Hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi sorumuzu çözebiliriz. Bir canlıda bir karakterle ilgili 4 alel görev almaktadır. Mesela ne olsun? A1 aleli, A2 aleli, A3 aleli, A4 aleli. 4 farklı alel görev alıyormuş. Diyor ki bu canlı kaç farklı genotipe sahip olabilir diyor. Formülümüz bizim belli arkadaşlar. Nedir formülümüz? N çarpı N artı 1 bölü 2. Bu bize neyi veriyordu? Genotip çeşidi sayısını veriyordu. N eşittir alel sayısıydı. 4 tane alel var. O zaman 4 çarpı 4 artı 1 bölü 2, o da eşittir ne yapar? 10. Demek ki 10 farklı genotipe sahip. Bana diyor ki kaç farklı homozigot genotipte olabilir diyor. Onun da formülü neydi? Alel sayısı homozigot sayısına eşitti. N eşittir 4. Kaç farklı heterozigot genotipe sahip olabilir? Arkadaşlar genotipten homozigotu çıkarırsak bize neyi verir? Heterozigotu verir. Değil mi? 10 farklı ne vardı? Genotip vardı. Bu 10 genotipin 4'ü homozigot idi. 4 tanesi homozigot idi. Ondan 4 giderse kaç kalır? 6 kalır. O zaman geriye kalan 6 tanesi de heterozigot olur. Bir popülasyonda iki farklı karakterden birincisi için 3, ikincisi için 5 alel görev almaktadır. Bu sefer iki karakter vermiş. Birinci karakterimiz. İkinci karakterimiz. Arkadaşlar birinci karakterimiz için kaç alel görev alıyormuş? 3 alel görev alıyormuş. İkinci karakterimiz için kaç alel görev alıyor? 5 alel görev alıyor. Kaç farklı genotipe rastlanır? Formülümüzü biliyoruz. N çarpı N artı 1 bölü 2 formülünden bulacağız genotipi. Şimdi yapalım. N sayım 3. 3 çarpı 3 artı 1 4 bölü 2 eşittir 6 farklı ne çıkıyor? Genotip çıkıyor. Buraya geldiğimiz zaman 5 çarpı 5 artı 1 ne yapar? 6 yapar. Bölü 2 eşittir 15 genotip yapar. Yani birinci karakterim bana 6 farklı genotip veriyor. İkinci karakterim bana 15 farklı Genotip veriyor. Şimdi ne yapacağız biz arkadaşlar? Farklı iki karakteri toplamayacağız, çarpacağız. Yani 6 çarpı 15 bana 90 farklı genotip verecek. Kaç farklı homozigot genotip bulunur? Değerli arkadaşlar, alel sayısı homozigot sayısına eşittir demiştik. Şimdi birinci karakterimin alel sayısı kaç? 3. O zaman homozigot sayısı da 3. İkinci karakterimin alel sayısı kaç? 5. O zaman bunun homozigot sayısı da 5'tir. 3 çarpı 5'ten ne yapar? 15 farklı homozigot genotip çıkar. Bir popülasyonda bir karakterle ilgili 55 farklı genotipe rastlanmaktadır. Buna göre bu karakterleri kontrol eden kaç farklı alel görev almaktadır? Şimdi formülümüz bizim neydi? N eşittir alel sayısı idi, değil mi? N çarpı N artı 1 bölü 2 de genotip çeşidi sayısı idi. Kaç farklı genotip verilmiş? 55. O zaman N çarpı N artı 1 bölü 2 demeyelim. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 110 yapar. O zaman hangi iki ardışık sayının, ki bunlar ardışık sayı, çarpımı 110 yapar? 10 ile 11'in. O zaman burada 10 çarpı 11 eşittir 110. O zaman burada n çıkmış oldu. Yani alel sayım çıkmış oldu. Cevabım ne olur? 10 alel yapar. Fenotip çeşidi ile ilgili, gerçi biz formülü az önce yazmıştık ama bir kez daha yazalım. N eşittir alel sayısı idi. E eşittir eş baskınlık veya eksik baskınlık sayısıydı. Formül neydi? N artı E eşittir fenotip çeşidi sayısı. Bir popülasyonda bir karakterle ilgili 3 alel görev almaktadır. Genlerin baskınlık derecesi B1, B2, B3 yani birbirlerine baskınlığını vermiş ise popülasyonda kaç farklı fenotipe rastlanır? N eşittir E formülümüz vardı. N nedir? Alel sayısıydı. Kaç alelim var? 1, 2, 3. 3 alel var. Kaç eş baskınlık var? Bakıyorum. Burada bir eş baskınlık göremiyorum. Herkes birbirine baskın. Yani eşittir işareti yok. O yüzden eş baskınlık olmadığı için 0. O zaman cevabımız da çıkmış oldu. 3 artı 0 eşittir 3 farklı fenotip ortaya çıkmış olur. Alellerin baskınlık derecesi aşağıdaki gibidir. A1, A2 ve A3'e baskın, A2 ile A3 arasında bir eş baskınlık var. Formül neydi? N artı E. N alel sayısını veriyordu. Kaç alel var? A1 aleli, A2 aleli, A3 aleli. 3 alel var. Artı eş baskınlık sayımız kaç arkadaşlar? A2 ile A3'ün birbirine eş baskın olduğu durum. Yani sadece bir tane.
O da 1. Eşittir ne yapar? 4 çeşit fenotip yapar. Bir popülasyonda iki karakter ile ilgili görev alan alellerin baskınlık derecesi aşağıdaki gibidir. Evet, şimdi birinci karakterin fenotip çeşidini hesaplayacağız. Sonra ikinci karakterin fenotip çeşidini hesaplayacağız. Birinci karakterimde alel sayısı yani n eşittir 3. Eş baskınlık sayısına bakalım arkadaşlar. Kaç tane eş baskınlık var? A1 ile A2 bu birinci eş baskınlık. A3 ile A4 ikinci eş baskınlık. Yani iki eş baskınlık var. O zaman topladığımız zaman n artı e'den birinci karakterim bana 5 farklı fenotip verecek. İkinci karakterimin alel sayısı, harfleri yanlış mı yapmışız? B1, B2, B3, B4, B4 demişiz. Şuraya B5 diyelim. Şuraya da B6 yazalım arkadaşlar. Alel sayısı 6. Orada bir hata yapmışız. E eşittir. Yani eş baskınlıklarına bakacağız. B1'in B2'ye eş baskın olduğu durum, birinci durum. B3'ün B4'e eş baskın olduğu ikinci durum. B5'in B6'ya eş baskın olduğu üçüncü durum. Yani 3 eş baskınlık var. Dolayısıyla ikinci karakterimle ilgili fenotip çeşidi sayımız kaç olur? 9 olur. Farklı karakterleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk, toplamıyorduk. Dolayısıyla fenotip çeşidi sayısı bu iki karakterle ilgili bu popülasyonda 45 çeşit olacaktır.